Soru 7'ye bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyor soruda? AD 4 santim arkadaşlar, DC'de 12 santim olan dikdörtgen AC köşegeni boyunca kesiliyor ve şekildeki gibi yerleştiriliyor. Yukarıdaki verilere göre taralı alan kaç santimetre karedir diyor. Şimdi kısa kenar 4 santim olduğu için arkadaşlar buralara 4 4 diyebiliriz. Uzun kenar 12 olduğu için buranın tamamı 12 olduğu için burası 8 ise buraya da 8 diyeceğiz. Daha sonra arkadaşlar bakın şuradan birleştirdiğimiz zaman uzat doğruyu. Bakın şöyle birleştirdiğimiz zaman üçgenlerin alanları tabanlarla orantılı olacağından dolayı arkadaşlar buraya S, buraya 2S diyebiliriz. Aynı şekilde buraya S, buraya da 2S diyebiliriz. Peki bir dik üçgenin alanı kaç S oldu? Buraya bakalım. 4S. Aslında şu üçgenin alanı 4S'tir. Peki dik üçgen alanı yani 4S eşittir. Arkadaşlar burası 4 çarpı 12 bölü 2'den yani 24'ten S ne gelecektir? 6. Peki bizden istediği alan 2S olduğu için doğru seçeneğimiz 12 olacaktır.